Evet arkadaşlar, hazırlıklarımız tamam. Diz kireçlenmesi hastası. Hastamızın dizinde yoğun kireçlenmesi mevcut. Dizini açacağız. Ön taraftan protezimizi koyup çıkacağız. Hadi başlayalım. Protezimiz bitmiştir. Protezi taktık. Herkesin eline sağlık. Kapatıyoruz. Herkesin eline sağlık. Ameliyattan sonraki ikinci günümüz. Diz protezi yaptığımız hastamız şu anda egzersizlerini yapıyor. Ameliyattan hemen sonra yürüyüşlere başladık. Bugün ikinci günü ve artık taburcu ediyoruz. Evet, tekrar bir geriye dönelim. Gayet güzel. Nasıl yürürken rahat mısın?
Sağ ol, iyi. Daha.
Çok güzel.
Allah razı olsun hocam.